Kenan İmirzalıoğlu'nun yeni dizisi olan Abi dizisindeki yeni partneri Afra Saraçoğlu olduğu açıklandı. Aralarında tam yirmi dört yaş fark var. Hiç mi yaşına yakın oyuncu bulamamışlar? Ne kadar saçma, ne kadar gereksiz. Yine Kanal D'nin yeni sezonda yapımına başlayacağı bir dizide başrol oyuncusu Murat Yıldırım, partneri ise Cemre Baysel. Aralarındaki yaş farkı tam olarak yirmi beş. Yine Star T V'nin yeni sezonunda çıkacak olan Çarpıntı dizisinin başrolü Kerem Bürsin, partneri ise Lizge Cömert. Aralarındaki yaş farkı tam on beş. Arada bir böyle partnerlikler olabilir. Yapım gereği, rol gereği olabilir. Geçen sene Mine Demirtaş ve Mert Yazıcıoğlu'nun böyle bir dizileri vardı. Aralarındaki yaş farkı on beşe yakındı yine. Ama dizide absürtlük yoktu. Saçma sapan hikayeler yoktu. Yeni sezondaki dizilerde böyle saçma sapanlıklar bolca olacaktır. Artı on sekiz sahneler hiç ihmal edilmeyecektir. Benim temennim, isteğim ve dileğim şudur ki bu tarz diziler artık çıkmasın. Çıksa da popüler olmasın, gündeme gelmesin. Ama maalesef ki teyzelerimiz, ninelerimiz bu tarz partnerliklere, bu tarz oyunculara şak şaklayıp destek oluyorlar. Çok güzel diyorlar, popüler hale getiriyorlar ve izlemeye devam ediyorlar. Umarım en kısa zamanda oyuncular, yapımcılar ve senaristler bu saçmalığı önlerler ve bitirirler. Benim düşüncelerim bu kadar. Sizleri yorumlarda bekliyor olacağım. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.